Oturma. Gel bak bir de bakayım sana. Tıkıdık tıkıdık. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Aklı başka yerde.
Tamam mı? Herkes burada. Anlaştık mı? Evet. Şimdilik alıştık gibi birbirimize. O da kıvırcık, ben de kıvırcığım. Buradan da anlaştık.
Şöyle yapalım, ben telefonunuzu alayım.
Hayır.
Doktor Bey de bu arada baksın, arasın size, olur mu?
Bıldırdağımız evet sertleşmeye başlamış. D vitamini veriyor muyduk?
Evet.
Doğum günden beri vermiyorum. Bitti de.
Yenisini yazayım ben ya. Daha bıngıldağınız açık çünkü.
Hı, tamam.
Bu diş sayısı kaç tane acaba?
8.
Fena değilmiş.
Tamam.
Dişleri iyi.
Evet.
Abicim şöyle yap da çok acımasın, dua edelim, tamam mı? Aşı çok acıtmasın diye, olur mu? Göbeği de vurduk. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bak. Bak.